Biz az önce salatamızı önünüze getirmeyi unuttuk. Getirdik domatesimiz. Ondan sonra soğanlarımız, onu da söylediğim gibi. Ondan sonra salatalık, biber. İşte.
Sonra yapmaya başlarız.
O zaman malzemelerimizi göstermiştik. Merhaba arkadaşlar, yağımızı ekliyoruz. Az ekledim anneciğim, haberin olsun.
Koy koy, hepsi koy.
Hepsini mi?
Evet. Yağlı güzel oluyor.
Allah Allah. Hepsini koyayım arkadaşlar. Biraz çok oldu ama. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bu kadar var. Bu pişsin. Böyle kesiyoruz. Küçük, çok küçük olunca daha güzel arkadaşlar. Bunu daha küçüklerini bile yapabilirsiniz. Soğanımızı ekliyoruz. Bunları ekleyeceğiz değil mi anne?
Evet. Koy koy. Pişsin ama. Şey de oluyor, kuru soğan da oluyor öyle yapıyoruz.
Arkadaşlar bu kuru soğan daha güzel olur, onu söyleyelim.
Bu da güzel, o da güzel, ikisi de güzel. Geldi.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bunlar soğana benziyor ha. Mesela bunları biz soyunca gözlerimiz bunda bile yaşarıyorlar. Aynılar çünkü soğanın düşünün bebeğidir.
İçi. Hı.
O anlamda.
Kızım çekil çekil.
Evet arkadaşlar, şimdi annem
Domates.
domatesleri soyuyor. Kesiyor.
Biraz sonra domates de koyarız. Bu da pişerse salça.
Nasıl bir kesiş ya?
Salatalık sonra. En sonra ola kalsın.
Salatalık mı?
Salatalık, nane, maydanoz.
Ona salatalık.
Onları en sona atıyoruz. Onları zaten kızarmıyoruz. Onları kızartmıyoruz.
O kadar minik ki.
Onları öyle atıyoruz. Onları kızartmaya gerek yok.
Domatesleri ekliyoruz. Derdimi bitiremedim, ümit göremedim. Çare uğraştım durdum. Her yer karanlık. Neyse.
Söyle söyle. Şarkı söylemek istiyorsan söyle. Utanma.
<laughs> Utanayım mı?
Tamam biraz tamam ara bir.
Şimdilik bunlar pişsin. Annem şimdi de
Karabiber,
karabiber ekleyecek.
acı biber,
Sonra acı biber,
salça,
salça.
sumak.
Maydanoz.
Maydanoz ekleriz. Biraz bekleyelim, biraz sonra ekleriz. Maydanoz ekliyoruz.
Maydanoz. <laughs>
Maydanoz diyorum.
Maydanoz. <laughs> Şaka şaka. Maydanoz tabii ki. Bazıları der ki bu maydanoz olma bir şeye. <laughs>
Biraz salatalık da içine koyacağız. Fişi çekeceğim.
Salatalık koyacağız.
Neyse getir çayı üstüne koy. Ver elini. Çekil biraz kızım. Nane koy.
En son malzeme nane. Ay pardon ya. Salatalıkmış.
Ondan sonra nane, salatalık. Ondan sonra koyalım.
Ama salatalık pişer miydi ya?
Yok, onu pişirmiyoruz ki, görüyor musun?
Sonuna bıraktım.
Biz onu kaldırmışız sonra ocak üstünde. Bu...
Evet arkadaşlar, şimdi annem içine bunu koyacak. Evet arkadaşlar, annem karıştırdı. Birazdan servis tabağına ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır oldu. Şimdi ilk başta çayımı şekerine koyayım, erisin. Şimdi evet arkadaşlar, önce salatalığı alalım. Sonra.